CHP'den bir açıklama gelmiş. Tabii Meral Akşener'in bu çıkışı herkesi şok etti. Özgür Özel bir basın toplantısı düzenlemiş. Ve de bir şey dememiş yani. Daha 4 ay, 4 ay yok, 4 gün sonra konuşulacak. Bakalım ne olacak demiş. Yani yarın mı toplanıyor altılı masa Kenan? Ya, ha, Ekim'de toplanıyor. Neyse ben bir şey söylemiyorum artık yani. Nagihan bile Ekrem İmamoğlu aday olsun yazmış ki daha yeni Kemal Kılıçdaroğlu'nu yerlere göklere koyamıyordu. Düşünün.
2 Ekim.
2 Ekim. Bakalım ne olacak? Herkes şu anda bu konuyu tartışıyor herhalde, değil mi? Bütün televizyon kanallarında. Abi iPhone 14 aldığın doğru mu? Almadım. Niye alayım abi? Her çıkanı almıyoruz yani. Çok pahalı. Ama burada 3'te 1 fiyatına mı? Sen baktın Fatih, yarı fiyatına mı?
Yarı fiyatına.
Aldınız mı yoksa? iPhone mu aldınız?
Yok almadım.
Herkes iPhone istiyor.
Herkes iPhone mu istiyor?
Ben aldım öyle bir şey.
1300 doları mı aldın? Ne ediyor abi Türk lirası? Aradaki fark bayağı farklı.
O yüksekti bayağı değil mi?
22 milyon. Bu şey büyük ekranda olan var ya.
Abi millette para var, bizde o kadar yok yani. Her çıkanı alalım. <laughs> Eski mi satacaksın? Satayım sana diyor ya. Gençlik ve Spor Bakanı her ay 1800 lirayı beslenme desteğini gençlerimizin hizmetine sunuyoruz demiş. Adamlar ardı ardına açıklıyorlar. Paket, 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 paket. Erdoğan Etlik'te şehir hastanesi açmış ve de arabayla mı gezmişler hastaneyi? Niye arabayla geziyorlar o kısmını anlamadım. O kadar büyük mü diyorlar yani? Ha?
Büyük demek.
O kadar büyük. Etlik bize yakın. Ben Ankara'da Keçiören'de büyüdüm. Babam da açılışa gitmiş. Dedi ki gazilik şeylerini taktım, madalyalarını gittim dedi. İyi dedim, aferin dedim, iyi yapmışsın. Sayıştay raporu açıklanmış ve de Beştepe'nin günlük harcaması 10 milyon liraya dayanmış. Dedim olabilir. Neden olmasın? Spotify'ın bir açıklaması var. Türkiye'de Z kuşağı dinlemeleri 4 kat arttırmış ve de arabesk dinlemeye başlamış. Yaklaşık ne kadar? 1500 tane mi arabesk? %287 artış varmış. 162 binin üzerinde çalma listesi varmış.
İçinde arabesk geçen. Arabeskin dönüşü. Aslında şimdi arabeski dinlemeye illa yani Müslüm Baba dinlemeye gerek yok. Şimdi bazı rapçileri dinliyorsunuz. O da böyle arabesk rap diye bir şey var değil mi? Öyle bir şey değil mi? Arabesk rap değil mi? Ama en çok ne dinlenmiş? Al Sevgilim, Funda Arar, 1. İçime Ata Ata, Burak Bulut, Ebru Yaşar, Kurtuluş Kuş. Sen Affetsen, Bergen, Cennet, Ebru Gündeş, Seni Yazdım, Müslüm Gürses. Ve de bu 5 şarkının hiçbirini ben bilmiyorum. <laughs> Vallahi bilmiyorum yani. Bana sonra diyorlar ki lan ne biçim sen Türkiye'de yaşıyorsun, böyle şey mi olur bilmiyorsun. Vallahi bilmiyorum. Ne diyeyim yani. Bilsem derim ki tamam. Yolda bir film seyrettim Netflix'te, Athena diye. Seyrettiniz mi? Adamlar bir film çekmiş kardeşim, bu film nedir ya? Ben böyle aksiyon filmi görmedim. Fransız bir film. Fransız varoşlarında geçiyor. Çok iyi bir senaryo. Oyunculuklar iyi. Spoiler vermeyeyim. Ama izlemenizi tavsiye ederim. Bilmem siz izlediniz mi? Nasıl buldunuz? Merak ediyorum ama iyi kotarılmış. Millet aşk acısı çekiyor. O yüzden dinliyor diyor. Bilmiyorum yani. Yok be abi izlemem demiş. Yakarsa dünyayı garipler yakar. İlgi Genç. Tam işte film Athena bu. Yakarsa dünyayı garipler yakar. Tam o yani hani. Şu chatten Rıdvan Kantaroğlu'nu alır mısınız? Ne demek istiyor anlamıyorum. Bugün 200 lira kaç dolar? Bir kez yazdım. Niye sürekli bunu yazıp koyuyorsun? Onu anlamıyorum. Bu arada sterlin tepe taklak gidiyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Eskiden sterlin doların neredeyse 1,5 katıydı. Şu anda dolar herkesi dümdüz edip devam ediyor yoluna. Diyeceksin ki buradan bize ne? Olabilir, size ne? Bak İdo Tatlıses eşinin doğum tarihlerinden olan cep telefonu numarasını alabilmek için 200 bin lira ödemiş. <laughs> Bir de derler ki romantizm öldü. Hayatım sana bir küçük bir sürprizim var. Nedir? Telefon numaram nedir? Bil bakalım senin doğum tarihin. <laughs> Allah'ım ya. Bu cuma yani yarın Rusya 4 bölgedeki referandum sonrasında Herson, Zaporijya, Donetsk ve Luhansk'ı bir törenle Rusya'ya dahil edeceklermiş. Bütün dünya kınıyor. <coughs> Ruslar da diyor ki ama Ne derseniz derin deyin yaparım diyor. Ve de ilginç bir gelişme daha var. Bu Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2 boru hatlarını birileri bombaladı. Kim bombalamış olabilir? Herhalde Amerikalılar yapmıştır diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki ama denizin altından giden bu şeyleri bombaladılar ve de bir gaz kaçağı var. Rusya zaten gazı kapatmıştı. İyicene kapattı. Bu boru hatlarındaki faili meçhul bir saldırıyla karşı karşıya. New York Times'da bir makale okudum. O ilginç. Prag'daki protestolardan bahsediyor. Avrupa önümüzdeki sorunlu bir kışın işaretini verdi demişler. Nedir o kış? Yani önümüzdeki şu anda Prag'da işte yani önce Çekler, yani boş verin Ukrayna'yı bilmem neyi, utanın utanın diye slogan atmışlar. Gazı kestiği için Rusya, onlar da diyorlar ki ya bize ne Ukrayna'dan, biz kendi başımıza bakalım, niye onlara bu kadar sahip çıkıyoruz diye protesto gösterisi yapmışlar. Biliyorsunuz Kim yengemiz burada Los Angeles'ta yaşıyor. Geçen gün gittim, merhaba dedim diyecektim. Evde yok dediler. Neredeymiş? Milano'daymış. Milano'da ne yapıyormuş? Milano'da moda haftası varmış. Hep Ece Sukan mı gidecek kardeşim moda haftasına? Kim Kardashian da ara sıra gidiyor. <laughs> Ve de bir elbise giymiş. Göster hadi elbiseyi. Ver bakayım Nazlı. Elbise böyle bir elbise. Yürüyemiyor. Yürüyemediği için de <laughs> böyle zıplayarak çıkıyor. Allah'ım ya. Moda kurbanı. Moda kurbanı böyle bir şey oluyor herhalde. Bir film daha seyrettim gelirken. O da Los Angeles'ta geçiyordu. Los Angeles'taki belgesel daha doğrusu. İki tane hırsızın hikayesini yapmışlar. İşte iki tane genç. Bir tanesinin babası görüntü yönetmeni. Onun filmini yapmışlardı herhalde. Şimdi belgeselini yapmışlar ama belgesel de diyemeyeceğim. Böyle canlandırma belgesel yapmışlar. Yani o kişilerin ifadelerini iki tane oyuncu canlandırıyor. Böyle numaraları mesela Blue TV'de bir ara pavyonda yapmışlardı. Ben gerçek zannediyorum. Meğerse kastmış. Böyle şeyler var. Biz niye yapmıyoruz dedim ya. Gayet akıllıca bir şey yapmışlar. Herkes seyrediyor mu? Seyrediyor. Ben oturdum seyrettim. İki hırsızın hikayesi. İlginç olan şu. Burada ünlüleri soyuyorlar. Nasıl soyuyorlar? Sosyal medyaya bakıyorlar mesela. Kim Kardashian nerede? Milano'da. Hemen yine sosyal medyadan, Google'dan buluyorlar onun adresini. Ve de soyuyorlar. İlk soydukları Paris Hilton. Kadını 4 defa soymuşlar. Niye? Çünkü kadın soyulduğunun farkında değil. Giriyor. O kadar büyük bir giyinme dolabı varmış ki, yani odası diyelim, odaları. İşte oradan seçiyorlarmış. Ver bakayım Chanel, al bakayım Prada. Onları gidip satıyorlar sonra. İşte birkaç tane yüzük bilmem ne. Bakmışlar birinci soymuşlar, hiç farkında değil. Bir daha yapmışlar, bir daha soymuşlar, <laughs> bir daha soymuşlar. En son başka bir adam geliyor, kasayı patlatıyor bu sefer. O zaman ortaya çıkıyor ha bunların soydukları. Ve de başka ünlüleri de soymuşlar. Sanırım şu anda cezaevindeler. Düşünsene evine 4 defa geliyor adamlar artık. Daha ne yapsınlar? <laughs> Yerleşecekler neredeyse yani. Olaylar Los Angeles'ta geçiyor.